Butik müzelerle marka kent İzmir. Ümran Baradan Oyun ve Oyuncak Müzesi. İzmir Mask Müzesi. İzmir Neşe ve Karikatür Müzesi. Toplumcu ve sosyal belediyeciliğin Türkiye'deki öncü kurumu Konak'tan İzmir'in geleceğine armağan 3 kültür mabedi. Konak Belediye Başkanı Doktor Hakan Tartan, İzmir'i butik müzecilik anlayışıyla tanıştırırken dünyayla kültür köprülerinin bağlantısını kuruyor. Başkan Tartan diyor ki, güzel ve eşsiz kentimiz İzmir'i Avrupa'nın ve Akdeniz'in en önemli kültür sanat kentlerinden birisi yapmaya kararlıyız. İçine kapanan ve biraz da kırgın kent haritasını yeniden yapılandırıp dünyaya açıyoruz. Kentlerin tarihi, sosyal ve kültürel değerleriyle bir duruşu vardır. 8500 yıllık tarihiyle İzmir, bu duruşunu butik müzelerle uluslararası arenada yeni yüzüyle ortaya koymaktadır. İzmir Konak'tan dünyaya yayılan 3 fotoğraf karesi. Bir oyuncak, bir mask, bir karikatür. Ve İzmir'i dünyaya bağlayan 3 önemli halka. Ümran Baradan Oyun ve Oyuncak Müzesi. Konak Belediyesi'nin ilk butik müzesi olan Ümran Baradan Oyun ve Oyuncak Müzesi, 17 Ocak 2010 tarihinde Varyant'ta açıldı. O tarihten bu yana Oyun ve Oyuncak Müzesi, yerli ve yabancı turistlerin İzmir'de ziyaret ettiği önemli adreslerden biri oldu. 1860'tan günümüze 1000'in üzerinde tarihi oyuncak barındıran müzeyi ayda ortalama 3000 kişi ziyaret ediyor. Oyun ve Oyuncak Müzesi, Meddah Hacivat ve Karagöz gösterileriyle çocuklarımıza eğlencenin yanında kültürümüzü tanıtıyor ve yeni ufuklar açıyor. Konak Belediyesi, çocuk dostu belediye olmanın farkını Ümran Baradan Oyun ve Oyuncak Müzesi ile ortaya koydu. İzmir Mask Müzesi. Konak Belediyesi, Türkiye'de yine bir ilki gerçekleştirdi. Butik müzelerin ikinci halkası olan Mask Müzesi, Türkiye'nin ilk mask müzesi olarak 10 Mayıs 2011 tarihinde kayıtlara geçti. İzmir Mask Müzesi'nde Türkiye ve dünyada önemli kültürlerin mask örnekleri bulunuyor. Dünyada ilk 5 mask müzesinden biri olarak gösterilen müzenin genel yapısı etnik masklardan oluşmaktadır. İzmir Mask Müzesi'nde sergilenen masklar, çeşitli kültürlerde, tiyatral ve dinsel törenlerde kullanılmıştır.
Aziz Nesin'in Ölüm Maskı, Türkiye'de ilk defa İzmir Mask Müzesi'nde sergilenmiştir. Dünya masklarının yanı sıra İzmir Mask Müzesi'nde Anadolu maskları da sergileniyor. Unutulmaya yüz tutmuş Anadolu köy seyirlik oyunları masklarından Kalogağan ve Kösegelin maskları müzede yeniden hayat bulmuştur. Konak Belediyesi tarafından Kalogağan köy seyirlik oyunu belgeseli çekilmiş ve oyunun maskı yeni kuşaklara aktarılmıştır. İzmir Mask Müzesi'nin İz Bırakanlar bölümünde Türk ve dünya kamuoyuna mal olmuş isimlerin maskları da bulunmaktadır. İzmir Neşe ve Karikatür Müzesi. Mizahın eleştirel gücü kadar barışçıl ve birleştirici gücünü de ortaya çıkarma ve neşeli bir kültür kurumu oluşturma düşüncesiyle İzmir Neşe ve Karikatür Müzesi 20 Ocak 2012 tarihinde kapılarını Türkiye'ye ve dünyaya açtı. Konak Belediye Başkanı Doktor Hakan Tartan'ın İzmir'in vizyonunu değiştiren butik müzecilik anlayışının 3. halkası olan Neşe ve Karikatür Müzesi, Türkiye'nin en iyi karikatür müzesi durumunda. Karikatür sanatının duayenlerinden Tan Oral, Eray Özbek ve Turgut Çeviker tecrübe ve birikimlerini müzeye yansıttı. İzmir Neşe ve Karikatür Müzesi Kütüphanesi, Türk ve dünya mizahını görsel ve metinsel olarak içeren kitap, albüm, broşür, dergi, plak, efemera gibi belgelerle araştırmacılara katkı sağlamaktadır. Müzede Eflatun Nuri, Güngör Kabakçıoğlu gibi Türk karikatürünün sembol sanatçılarının eserleri arşiv olarak yer almaktadır. Güler yüzlü kente, güler yüzlü müze sloganıyla ilk sergisini Akdeniz Neşesi karikatürlerine ayıran müze, İzmir'e yeni bir renk ve heyecan getirdi. Konak Belediyesi, butik müzelerle birlikte tarihi yapılarda dönüşümü de sağlıyor. 3 butik müzenin binası, Konak Belediyesi'nin yaptığı restorasyonla hayata dönüp müzelere ev sahibi oldular. İzmir Konak'tan dünyaya yayılan 3 fotoğraf karesi. Bir oyuncak, bir mask, bir karikatür. Başkan Tartan'dan geleceğe miras 3 kültür mabedi. İzmir turizmine, İzmir halkına, ülkenin kültür zenginliğine.